Herkese merhaba, Nefis Maceralarım kanalına hoş geldiniz. Kahvaltı için yapımı pratik olan kaşık dökmesi tarifini vereceğim. Her evde bulunan malzemelerle yapılan bu tarif, çocukların da yetişkinlerin de çok sevdiği bir tarif. Malzemeler: iki adet yumurta, bir su bardağı yoğurt, üç bölü dört çay bardağı sıvı yağ, bir çay kaşığı tuz, bir paket kabartma tozu, bir buçuk su bardağı un. Öncelikle karıştırma kabına yumurtaları alalım, güzelce çırpalım. Üzerine sıvı yağ ve yoğurdu ekleyip homojen kıvam oluşturana kadar çırpalım. Tuz, kabartma tozu ve unu ilave edip karıştıralım. Kıvam bu şekilde biraz katı olmalı. Tavaya yumurta fırçasıyla sıvı yağ sürüp hamurdan birer kaşık dökelim. Tarifimizin adı da tam olarak buradan geliyor. Tavaya döktüğümüz hamurları arkalı önlü çevirerek pişirelim. Pişirme esnasında ocağın ayarı ortanın biraz altında olmalı. Çok harlı ateşte pişirirsek hamurun dış kısmı hemen kızarır, içi çiğ kalır. Bu yüzden ocağı fazla açmadan pişirmeliyiz. Bu tarifi kahvaltılarınızda mutlaka yapın. Çok pratik ve az malzemeli.
Tüm hamurları pişirdikten sonra reçel ya da çikolata ile servis edebilirsiniz. Bu ölçülerle ben yirmi beş adet kaşık dökmesi elde ettim. Misafiriniz geleceği zamanlarda da hep aklınızda bulunsun. Şık sunum yapılabilecek bir tarif. Umarım beğenmişsinizdir. Tarifi beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Birbirinden güzel pratik tariflerde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.